Selamünaleyküm, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda üç arkadaş P U B G'de Squad'da kaç kill alabiliriz diye öğrenmek istedik. Aslında yalan, öylesine maç atıyorduk. Video konusu oldu. Yanımda agalarım olarak da Kadir ve Görkem var. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Bu bölgede kimse school'a gelmez kanka. Ne oldu?
<chuckles> Kendi bildiğini anladı bunu söyle.
Hayır oğlum, Kadir'e sor. Daha dayıya sor.
Ne dedi o? Ne olmuş?
<laughs> Kanka bu, bu uçakta bu, bu uçak böyle olunca açtığına şeyken school'a gidiliyor mu?
Yok Pochinki.
Ne diyor bu kanka?
Kadir senin de lider vasfı yok kanka. Bir daha liderlik yapmazsa sevinirim.
Konuşma kanka, sus. Oyununu oyna.
Tamam kanka. Ee, oyun silah vermiyor. Evet, verdiği silah revolver kanka.
Pıt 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 pıt.
Revolver'la adam vurdum kanka.
Pıt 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 pıt.
<chuckles> Uzaktan pıt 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 diye bir ses geliyor. Pıt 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 pıt.
Revolver'la adam vurdum kanka.
Pıt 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 diye. Niye o niye?
Kanka şu bina Kadir Kadir Kadir. Oldu bina Kadir Kadir. Girdi binaya girdi binaya girdi.
Senin bir mı?
Hayır senin bina senin bina aşağında. Oğlum kanka
Ee, kankisi nerede?
Benim burada var, benim burada var, benim burada var.
buna ne olmuş? Tabii dom.
Görkem'e help.
Kanka herkes kendi başından, başından asılır. Yalan bilgiler veriyor gibi hissettim ben. Bunlar çatışsa ben orada. <laughs>
Camdan çıkılmıyormuş kanka.
Gel gel aynı şeyi ben de yaşadım. Gel. Aa önümde ses geliyor. Biri yürüyor lan benim orada. Solumda.
Evet, yanında burada. Burada bir yerde.
Hayır dışarıda dışarıda yürüyor burada.
Evet evet. Evet evet evet.
Burada bir yerde yürüyor. Aa kapıda. Lan ya. Aa bina içi bina içi. Lan ben vurmuştum bunu.
Ha,
Ha, ben bir artık kendime ne olursun
aa, adam.
Aa adam.
holo bulayım.
Bileğe bak lan, bileğe bak. Ana, bak yine sağ tıka bastım yanlışlıkla. Düştü bu. Düştü. Normalde bunu yapınca sövüyoruz he. Lan susturucu ver. Lan bırak lan onu.
<chuckles> Kaçtım ben.
Tam aldım yukarıya kaydı. Tam aldım yukarı kaydı.
<chuckles>
Niye çaldın ya? Lan çalma. Bir dakika o Kadir.
Şurada markladı,
Kadir'in burada başka bu arada.
Lan bu öldü.
markladığım takım.
Başkası vurdu kanka bunu.
Ha gördüm, kulübe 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 kulübe.
Öl. Lan bir canı var kanka.
Adam adamı öl kanka.
Ölmüyor kanka. Bombaya bak şimdi.
<chuckles>
Yine mi çıktı? Soldan da sıkıyor kanka.
Soldan var.
Sağ evde duydum. Sağ ev sağ ev.
He ev içi ev içi ev içi.
Ananı s- Sapık.
Sen gelsene bakayım şöyle. Sen gel bakayım şöyle.
Kız kaçırıyorlar.
Geldi puşluyor puşluyor Kadir puşluyor.
Arkadaş da vardı, o da öldü.
Kaskımın kav ananı avradını.
Öldü.
Benim vurduğum da onlardan.
Sen ne yapıyorsun ya?
Şurada bir takım vurduydu lan, bunlar ne oldu?
Oğlum kaldırmış bunu.
Da hareket edip duruyor.
Öldü.
Öldü.
Ha öldü ama.
Oğlum sen Mosin Nagant'mışsın. Bot ya bu. Allah oğlum vuramıyorum botu. Kanka bot bot vurulmuyor kanka.
Öl kanka hadi.
<laughs> Kanka vurulmuyor bu bot. Kadir kayıtta mısın?
Aha.
Kayıt açmış o yüzden böyle vuruyoruz.
<laughs>
Siktirler. Kaç kilo oldu sizin?
Kaç kiliniz var? Benim dörde beşim kanka ben.
Dört.
on oldu.
Oy, harbi kayıt açtı diye vuruyor pek. Görkem bunda oğlu var gel kanka.
Buldum buldum.
<laughs> Ee, tüh. Yere yıkıldı.
Ha, ağaç.
Orası asisti çaldı.
Nasıl yani?
Aa! Aa gördüm adamları, gördüm gördüm gördüm. Şuradalar şuradalar. bir yedi.
Ben...
Öldü. Bir tane daha var orada. Umupla sıkıyor, Umupla.
Ha gördüm.
Bot bot o da bot büyük ihtimalle.
Lan bot nasıl adamlar vuruyor? iki üç tane kill aldı oradan. Nereden sıkıyor ama bir göremiyorum ki.
Ay bot kanka.
<laughs> Daha iyi bot kodlanmış.
Hard bot.
<laughs> O? O? Bot kanka bu.
Ev arkası.
Bot da. Aa gördüm. Of of of. Gördün mü vuruşu?
Nice shot man.
Tamam man. Ben nasıl vurduğumu da anlamadım he. Aa biri düştü.
Yok.
Nerede? Nereye sıkıyorsunuz?
Ha burada.
Ya kilimi çaldın ya. Nerede? Gördüm. Düştü. Bir tane daha var ağaçta. Koşuyor, bir tane vurdum. Düştü. Bu arkadaşı nerede ama? Bunun iki kişi değiller bunlar. Altı altı bayağı kalabalık.
Anlamadım.
Vurak mı?
Koştum.
Şurada.
Mark.
Öldü. Kadir önünden sıkıyorlar. Gördüm Kadir.
Mecbur.
Öldü.
Bot kanka zaten de.
Aa önünde lan. Şurada şurada salak şurada adam. <laughs> Bana niye bakıyorsun? <laughs>
Smoke atmış sadece.
Ağaç var lan, ağaç sıkıyor.
Evet gördüm. Marka aç.
Ya biz aha. Öldü kanka o da. O da mı bot amına koyayım?
Nice.
Oyuna full mü bot attınız ya? Ne oldu, full botların oyuna mı girdik ya? iki üç yedi düştü. Bina içi o ya.
Ha gördüm.
Yo dışarıda koşuyorum. O da öldü kanka.
Bir, iki. O değil o değil o değil o değil o değil o değil.
Şu ağaç.
Gördüm ya.
Düştü ağaç. Bir tane daha var. Ona sıkan da var. Bir tane daha var. O da öldü kanka.
Öldü.
Aynı ağacın arkası.
Nasıl? Ha gördüm.
Bayağı.
O da öldü, o da öldü. Ha bitti lan oyun. Kanka ne s*** on altı kill altı yüz altı.
<laughs>
Ne oldu oğlum? Ne yaşadık biz kanka? Hadi tamam devam ettim hadi S C. Şuraya bak, ben on altı Kadir on üç amına koyayım.
Ben orospu çocuğuyum.
Ben o kadar oğlum.
Görkem altı. Kanka üç tane M dörtle vurmuşum. on iki tane S L R'la vurmuşum.
Botlar sarmıyor ya.
Evet.
Umurumda bile değil. Birinci oldum. Görüşürüz YouTube.
Bye.